Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin çok güzel bir projesi. Böyle eskiye dair meyveleri yeniden gün yüzüne çıkarıyorlar. Bizim coğrafyamızda Karadeniz bölgesinde o kadar farklı meyvelerimiz, çeşitlerimiz var ki bunları gün yüzüne çıkardılar. Çok güzel bir proje gerçekleştirilmiş oldu. Beşköy'de bütün Beşköy mahallelerinde ne yapıyorlar? Meyve fidanı dikiyorlar. Kim şu an Ali Suiçmez'le beraber sevgili Yaşar Karataş ve Hasan Sancak ziraat mühendisleri şu an itibariyle benim köyüm olan Konuklu köyüne gidiyorlar. Birazdan inşallah fotoğrafları da bizlere ulaştırmış olacaklar fidan dikimiyle alakalı. Muhtarlarla toplantı yapıyorlar, köy sakinleriyle toplantı yapıyorlar. Diyorlar ki sizin bir alanınız varsa, böyle meyve dikimine müsait bir alanınız varsa bize gösterin. Biz ziraat mühendisleri eşliğinde ne yapalım? Oraya gelip fidan dikelim, meyve fidanı dikelim. Ve sonrasında bir yıl sonrasında tekrardan bakımlarını da yapıyorlar. Böyle güzel bir proje gerçekleştirmiş oldu Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği. Bu arada Seyfettin Aydın da onların arasında. Sevgili Seyfettin Aydın'a da selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım. Böyle güzel projeleri tabii ki sizlere sunmak bizleri heyecanlandırıyor. Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı'na da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım. Dileriz ki bu kültür devam eder. Bu meyve kültürümüzün devam etmesi gerekiyor. Birazdan fotoğrafları da yayınlayacağım. Toplu bir şekilde fotoğrafları da atacaklar bizlere. Bu kültürün bütün Trabzon'a yayılması gerekiyor. Ben özellikle şunu istiyorum. Yani bu projeyi yapanlardan şunu istiyorum. Şu yol kenarlarını meyvelerle donatalım ya köylerde yol kenarlarını. Yoldan geçen herkes o meyveden bir tane alsın. Ne kadar güzel olur. Yani sadece meyve bahçesi değil, o yol kenarlarını da meyvelerle böyle donatalım. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Yoldan geçen insanlar o meyvelerden yesinler. Ne bileyim, fotoğrafları çeksinler ki artık sosyal medya o kadar hayatımızı esir almış durumda ki sosyal medyada da çok güzel görüntüler olmuş olur. Görüntü hazır mı? Hemen görüntüyü yayınlayalım. Beşköy'den gelen görüntümüzü izleyelim.
Dostlar, memleket doğal haliyle güzeldir. Yerli meyvelerimize sahip çıkıyoruz projesi adı altında bugün Konuklu Mahallesi'ndeyiz. Konuklu Mahallesi'nde fidan dikim programı gerçekleştiriyoruz. Şimdi proje kapsamında çok değerli Ziraat Mühendisimiz Hasan Sancak, Yaşar Karadaş, Dernek Başkanımız Necmettin Altındaş ve dernek yöneticisi Seyfettin Aydın. Aynı zamanda arazi sahibi de aramızda. Şu anda fidan dikimini gerçekleştiriyoruz. Ne söylemek istiyorsunuz siz?
Öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün buradayız. Fidan takdimini gerçekleştirdik. Şimdi kendi elimizden burada yönetim olarak mühendisimizle birlikte dikimi gerçekleştiriyoruz. İnşallah büyüdüğü zaman hep birlikte bu meyvelerden Yiyeceğiz.
yiyeceğiz. Abdullah abi, sen de gel. Abdullah abi de aramızda değerli arkadaşlar. Yine Abdullah abi de bugün bu projeye yardımcı olan arkadaşımız. Sürme'de esnaf, aynı zamanda da kamuda çalışan arkadaşımız. Kendisinden Allah razı olsun. Evet, şimdi arkadaşlar Seyfettin Bey, dernek yönetimi olarak dernek başkanımız Necmettin Altıntaş, dernek yöneticisi Seyfettin Aydın ve Ali Suiçmez. Bugün dernek yönetimi olarak buradayız. Hemen başlayalım. Evet. Makinemizde.
Böyle şey yapayım ki aşağı, sana koysun ki su böylesin.
Şimdi bırak. Karşıya etmem ben söyleyeceğim.
Evet, şu an itibariyle tam 5 dakika öncesinden gelen güzel bir video çalışması Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin sevgili Numan abiden rica edelim. Fotoğraf varsa hemen ya da video kenarda bizim kenarımızda oynasın. Fotoğraf varsa kenarda dursun. Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin güzel bir projesi. Memleket doğal haliyle güzeldir. Proje kapsamında yerli meyvelerimize sahip çıkıyoruz dediler. Geleceğe nefes oluyoruz dediler ve böyle güzel bir projeyi hayata geçirmiş oldular. Dernek yönetimi olarak buradan sevgili dernek başkanı Necmettin Altıntaş'a, Seyfettin Aydın'a ve Ali Suiçmez'e bu güzel projelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Projelere inşallah devam eder, böyle farklı projelerle sık sık bizler de ne yapmış oluruz? Buradan duyurmuş oluruz. İnsanları da teşvik ediyoruz aslında bu şekilde, değil mi?
Böyle güzel bir proje oluşturmuş oldu. Beşköy bir 5 mahalleden oluşan bir köy. Köprübaşı'na bağlı bir köy. Bir dernek yönetimi oluşturuldu. Bir dernek oluşturuldu ve bu dernek kapsamında böyle güzel çalışmalar yapıyorlar. Allah köye gitmiş kadar olduk. Teşekkür ediyoruz sevgili Ali Suiçmez'e bu güzel video çalışmasından ve fotoğraflardan dolayı ve dernek yönetimine de ayrı bir teşekkür ediyorum. Bütün derneklere, yani bu köy dernekleri var değil mi? Birçok İstanbul'da var, ne bileyim Ankara'da var, her yerde var bu köy derneklerinden ya da ilçe derneklerinden. Bütün dernek yönetimlerine sesleniyorum. Bu projeyi örnek alın. Böyle güzel projeler yapın. Sadece böyle tabelayı binaya asıp üyelerden aidat toplamakla olmuyor bu işler. Yani birçok dernek var, bildiğim böyle dernekler var. Üyelerden aidat topluyorlar. Ne yapıyorlar? Oturuyorlar. Çay ocağı ortamı oluşturmuşlar. Oturup çay içiyorlar. Öyle bir dernek istemiyoruz. İşte örnek olması ümidiyle diyelim Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği gerçekten güzel bir proje gerçekleştirmiş oldu. Memleket doğal haliyle güzeldir dedi ve dernek binasından çıktılar, bahçelere saldılar, her tarafı meyve yapacağız dediler. Ben teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Beşköy Kültür ve Yardımlaşma Derneği'ne, bütün derneklere örnek olması